Onlar.
Başkanım, <clears throat> Erzincan İl Teşkilatı, AK Parti İl Teşkilatı kongreye gidecek yönünde söylentiler var kulislerde. Yani e, otuz il, otuz altı ilin, Türkiye genelinde otuz altı tane ilin e, kongreye gideceği. Bu illerden biri de Erzincan olduğu söyleniyor. Hatta adaylar çıkmaya başlandı Erzincan'da. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Vallahi şimdi şu anda benim öyle bir bilgim yok. Bunların da işte o eleştiri yapan arkadaşların sosyal medyada yaydıkları, efendim insanlara işte eleştiri olarak getirdikleri konular. Bizim AK Parti'yi bilmeyenlerin söylediği şeydir. Sayın Başbakan Ahmet Davutoğlu bugün kongrede e, Sayın Bakanımız Binali Yıldırım'a başbakanlığı devretti. Bir problem var mı? Yani il başkanlığını biz başkasına devretsek mi olacak? Çok mu önemli arkadaşlar? Ya biz dava adamıyız arkadaşlar.
Başkanım, il başkanlığı olarak bir organizasyon to- düzenleyip de Başbakanı ziyarete gitmeyi planlıyor musunuz?
Biz tabii ki, tabii ki Sayın Başbakanımızın bir kere bu şu yoğun dönemi atlasın. Allah nasip ederse önümüzdeki dönem sivil toplum örgütlerimizle Erzincan'dan yine büyük bir katılımla Sayın Başbakanımızın da randevusunu alarak bir e, müsait zamanında böyle bir şeyi planlıyoruz. Bunu inşallah önümüzdeki günlerde gerçekleştireceğiz. Ama Selçuk Bey'in sorduğu soru önemli. Ben il başkanı olduğumdan beri herkes bu noktada bir eleştiri yapıyor. Bakan Bey'le arası iyi değil. Milletvekilliği değil. Yarın gidiyor. Öbür gün falanca geliyor. Değerli arkadaşlar, ben siyaseten bir yere gelmedim. Ben Orhan Bulut olarak Erzincan'da yaptıklarımla, ticaretimle, dürüstlüğümle bir yere geldim. Bu il başkanlığının bana verdiği hiçbir şey yok. Ve ben bu il başkanlığını Allah rızası için yapıyorum. Ben bu il başkanlığını bir yere gelmek için yapmıyorum. Eğer yapıyorsam Allah bana nasip etmesin. Hiç kimse kusura bakmasın. Benim verdiğim emeğin binde birini vermeyenler siyasette ahkam kesiyorlar. Bunlara da pabuç bırakmayacağım.
Var ol başkan.
Sonuna kadar da bu işte devam edeceğim. Ama yarın benim il başkanlığım Erzincan'ın AK Parti'de gelişmesine, efendim çalışmalara bir engel oluyorsa bırakmasını da bilir. Benim il başkanlığına da ihtiyacım yoktur. Kimse kusura bakmasın. Ama bu partiye bir oy bile vermeyenlerin bunu eleştirme, benimle ilgili yorum yapma hakkını da kimseye görmüyorum. Kimse kusura bakmayacak. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.